Çekilin kenara. Alperen ve motor çetesi geliyor.
Motor çetesinin karşısında duranın sonu ölümdür, ölüm. Bu sesler de ne? Ne oluyor lan?
Silahları ateşleyin beyler. Kim olduğumuzu görsünler, görsünler.
Bundan sonra bu şehir bizden sorulur lan. Anlaşıldı mı, bizden sorulur. Anneciğim, babo, motor çetesi geliyor. Kaç babo, kaç. Aman Allah, bu motor çetesinden bizi kim kurtaracak? Kim? Şunlara bak. Babo sakın dışarı çıkma babo. Canımı zor kurtardım.
Dedeciğim dışarıdan silah sesleri mi geliyor?
Yok oğlum yok, televizyondan geliyor. Bak bak bunlar ateş ediyor işte. İzleyin çocuklar izleyin, bak şimdi neler yapacak.
Dedeciğim yok yok televizyondan gelmiyor.
Gelin motor çetesi gelin. Burası Efekan'ın dedesinin evi. Tarayın evi tarayın.
Emredersin patron, kırın camları kırın.
Hı, televizyondan gelmiyormuş.
Patlatın bütün camları patlatın. Bir tane camları kalmasın. <laughs> İşte böyle.
Efekan dur dur oğlum dur, nereye gidiyorsun, çok tehlikeli dur.
Efekan benim Alperen motor çetesi. <laughs> Bu daha başlangıç koçum. Daha sana neler yapacağız neler.
Hı, bunlar da kim? Ali abi motor çetesi bunlar.
Elindeki kişi Alperen değil mi?
Evet bu Alperen motor çetesi kurmuş. Onların motor çetesi varsa bizim de motor çetemiz var. Beklesin onlar bakalım beklesin. Ben şimdi onlara gösteririm.
Efekan, Efekan oğlum kimi arıyorsun sen, kimi arıyorsun?
Efekan kardeşim onları yenemeyiz, çok güçlüler. Hayır abicim yeneceğiz. Alo beyler benim Efekan. Motor çetesini hazırlayın. Sonra da bizim evin oraya gelin. İntikam almamız gereken kişiler var. Efekan, Efekan emin misin?
İşte bu kadar. Efekan ve ailesi kimle oyun oynadıklarını öğrensinler. Yürüyün.
Alperen'in motor çetesi Efekan ve ailesine savaş açmıştı. Efekan da bunun altında kalmayıp kendi motor çetesini toplama kararı aldı. Bakalım Efekan'ın motor çetesi mi yenecek yoksa Alperen'in mi? Hep beraber göreceğiz. Siz kimi destekliyorsunuz? Yorumlarda yazın. Videoyu beğenip kanala abone olmayı da unutmayın.
Basın motor çetesi basın, acil durum varmış basın.
Efekan geldik kanka geldik. Sen merak etme geldik.
İşte Efekan ve Ali de motorlarını dışarıya çıkartmışlar.
Beyler hoş geldiniz. Hoş bulduk kanka da. Size ne olmuş böyle? Bütün camları kırılmış. Yürüyün beyler gidelim yolda anlatırız. Hadi basın basın yürüyün, daha çok işimiz var çok. Bu Alperen ve motor çetesi evimize saldırdı. Ona gerçek motor çetesini göstereceğiz. Basın beyler basın. Ulan hainler demek siz saldırdılar ha. Onlara günlerini gösterelim kanka gösterelim.
Bakın lan bize bakın. Motor çetesiyiz biz, motor çetesi.
Anneciğim silahları var, kaçın.
Bundan sonra herkes ayağını denk alsın. Herkes ayağını denk alsın.
İmdat imdat, şehrimizi basıyorlar. Silahlı adamlar bunlar.
Patron patron, hepsi bizden korkuyor hepsi. Şunlara bak, kaçışıyorlar bizden. Kaçın kaçın, canını seven kaçsın. Süleyman abi polise mi gitsek ne yapsak, bunlar çok tehlikeli adam bunlar çok.
İmdat imdat yavrum yardım edin, burada Kaldım, yardım edin, yardım edin. Motor çetesi hazır mısınız? Karşıya bakın, misafirlerimiz var. İşte başlıyoruz.
He? Karşıdan motorcular geliyor, bunlar da kim?
Dur canım arkadaşım. Abone olup like atarak desteğini göster. Arkadaşlar abone olanlara sözüm yok. Sizi gerçekten çok seviyorum. Destekleriniz için teşekkür ederim. Ama aramızda abone olmayan çok fazla kişi var. Lütfen siz de ailemize katılın. Abone olarak ve like atarak desteklerinizi gösterin. Eğer ki yaptıysanız videomuza en heyecanlı kısımla devam ediyoruz.
Patron, silahları hazırlayalım mı patron?
Vay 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 Alperen, işte bulduk seni.
Efekan, çoluk çocukla motor çetesi mi kurdun lan?
O çoluk çocuk dediklerim birazdan senin icabına bakacak. Beyler hazırlıklı olun, her an silahlar konuşabilir. Kanka karşıdakiler neymiş öyle?
Beyler ben ufaktan tırsmaya başladım.
Ne bakıyorsun lan? Gevşek, gelmeyeyim oraya.
Alperen işler kızışacak bak. Topla motor çeteni şehrimizden defolun gidin.
Yapma ya, buna sen mi karar veriyorsun? Bu şehirden biri gidecekse o da sizsiniz koçum.
Alperen bak pişman olursun. Arkadaşlar burada her an kötü şeyler yaşanabilir. Bize destek olmak için videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın.
Evet arkadaşlar, sizce kimin motor çetesi kazanır yorumlarda yazın.
Efekan kanka abartma istersen gidelim ya. Alperen senin yüzünden çok büyük bir savaş başlayacak bak seni uyarıyorum.
Ulan sen kimsin? Motor çetesi, bitirin şunların işlerini, bitirin.
Bize bulaşmayacaksınız lan, bulaşmayacaksınız.
Kanka ne yaptın sen ya, ne yaptın? Aa, savaş başladı işte, savaş başladı. Efekan, Efekan saklan kardeşim saklan. Ateş edin beyler, ateş edin.
Efekan ve motor çetesinin hepsini öldürün. Bir tane sağ kalmasın, öldürün hepsini, öldürün.
Emredersin patron, şimdi hepsinin icabına bakacağım. Alın lan size, alın size.
Artık karşında eski Alperen yok. Bizi asla yenemezsin, asla. Allah sana al.
Aa, yolun ateş aldırmayın. Ateş edin beyler, ateş edin. Alperen bu yaptığının bedelini ödeyeceksin Alperen, ödeyeceksin. Allah sana al.
Hadi hadi, ne duruyorsunuz, ne duruyorsunuz? İndirin şunları, indirin.
Oh, şu arkadaki tek gözlüğü bana bırakın, ona çok gıcık oldum. Sana şimdi gösteririm ben. Allah sana, al sana, sana şimdi gösteririm.
İki motor çetesi de karşı karşıya gelmişti. Çok şiddetli çatışmalar sürüyordu. Efekan'ın motor çetesi her an kaybedebilirdi. Karşı taraftakiler çok tehlikeli ve çok güçlülerdi. Sizce kim kazanacak? Siz kimi destekliyorsunuz? Yorumlarda yazın.
Arkadaşlar bunları yenmemiz için desteğe ihtiyacımız var. Evet arkadaşlar hadi videoyu beğenerek bize destek olun. Hadi hadi. Size göstereceğim ben şimdi.
Benim mermim bitti lan. Koruyun beni, koruyun. Acilen buradan kaçmam lazım.
Patron, patron bize de çok az kaldı ya, bize de çok az kaldı.
Nasıl olur lan, nasıl olur? Toparlanın, toparlanın, çabuk gidiyoruz hadi.
Beyler saldırın saldırın. Galiba mermileri bitti bunların. Siz şimdi görürsünüz lan. Alın lan size, alın size. Size şimdi göstereceğim ben, alın size. Bebek tepegöz kanka iyi misin? Alın lan size, alın size.
Uah, uah, uah.
Hasan, Hasan kanka dikkatli ol, dikkatli ol. Bak vurulacaksın, çık Çık Hasan çık. Ne yapıyorsun sen, ne yapıyorsun? Gözüküyorsun.
Ah kolum kanka, kolumdan vuruldum. Ah kolum.
Efekan, Hasan'la bebek Tepegöz vuruldu. Ambulans! Ambulans! Kolumdan vuruldu.
Yürü lan yürü, atla benim motora, atla, kaçıyoruz buradan, kaçıyoruz, yürü.
Ali abi kaçıyorlar, kaçıyorlar. Ali abi ben onları takip edeceğim. Dur kardeşim ben de geliyorum. Bebek polis sen Hasan'la bebek Tepegöz'e bak.
Tamam kanka ben buradayım, siz gidin. Bebek Tepegöz iyisin değil mi?
Aa, kolum iyiyim iyiyim Hasan iyiyim ona bak. Ben iyiyim, kolumdan vuruldum sadece.
Hasan kanka sen nasılsın? Ah iyiyim bebek polis. Sıyırdı sadece kolumdan.
Patron peşimizdeler, geliyorlar. Anneciğim öleceğiz galiba burada, öleceğiz.
Konuşma lan konuşma, bir şeyler yap, bir şeyler yap. Ateş et şunlara, indir şunları hadi.
Patron geliyorlar anneciğim, çok trafik var.
Efekan dikkat et kardeşim, çok trafik var, kaza yapma sakın.
Bırakın lan peşimizi, bırakın, alın size, alın.
Ali abi, Ali abi dikkat et, ateş ediyorlar, ateş ediyorlar. Ben ona şimdi gününü göstereceğim kardeşim, sen merak etme.
İkinizi de geberteceğim lan, ikinizi de alın size.
Çekil lan şuradan, çekil, yolun ortasında durmuş.
Anneciğim silahlı adamlar geliyor.
Gelin lan buraya, gelin, hiçbir yere kaçamayacaksınız, hiçbir yere, gelin buraya, kaçmayın, gelin.
Lan artık bir işe yara, indir şunları, indir.
Patron motoru çok hızlı kullanıyorsun ya, nişan alamıyorum, nişan alamıyorum, vuramıyorum. Gelin lan buraya, gelin, ben size göstereceğim şimdi, alın lan size, alın.
Ali abi dikkat et, Ali abi dikkat et. Efekan kardeşim çok fazla araba var, çok fazla araba var. Dikkat et kardeşim, sakın insanlara zarar verme, dikkat et buna. Bu iş artık çok uzadı, gel buraya, gel kaçma. Sen merak etme kardeşim, şimdi indireceğim ben onu, gel buraya lan, gel buraya. Ali abi motoru dikkatli sür, sakın kaza yapma, dikkatli sür motoru. Yapmam kardeşim yapmam, sen merak etme, gel lan buraya, al sana al sana.
Patron bas gaza bas. Aa!
İşte korumasını indirdik, şimdi sıra Alperen'de. Ali abi başım başım, Efekan sen devam et. Ah kolum, arkama bakarken düştüm. Ah salak kafam, Efekan bana dikkat et demişti. Hayır Alperen'le tek kaldılar. Umarım Efekan Alperen'i yenebilir. Ali abi, Ali abi ne yapıyorsun ya? Efekan kardeşim benim bir şeyim yok, sen git.
Oh be, Ali'den kurtulduk. Şimdi Efekan'ı indirme zamanı.
Evet yolları kapatmışlar. Şimdi Alperen nereye kaçacaksın? Gel buraya, ben sana şimdi gösteririm. Kaçacak bir yerin kalmadı.
Yolu kapatmışlar. Nereden gideceğim lan?
İşte şimdi köşeye sıkıştın Alperen, gel buraya.
Eyvah, burası da kapalı. Ulan Efekan, ulan Efekan, ben sana şimdi göstereyim, yaklaşma.
İndir o silahını, indir.
Yaklaşma diyorum, yoksa hiç acımam sana.
Alperen sonun diğerleri gibi olmasın, indir şu silahı.
Sesini kes, bir adım daha atarsan sıkarım. Beni o kadar kovaladın, şimdi ne yapacaksın?
Erkeksen silahı indir, yumruk yumruğa dövüşelim.
Normalde seni döverdim ama hiç dövesim yok.
Korkak herif, elindeki silahı mı güveniyorsun?
He, ona güveniyorum, ne yapacaksın?
Ulan senin ben şimdi.
Yaklaşma dedim sana, yaklaşma, al sana, al sana, ben sana şimdi gösteririm. He, mermim bitmiş. He, Efekan, Efekan dur, şaka yaptım.
Şaka öyle yapılmaz, işte böyle yapılır.
Aa, dişlerim.
Seni Muştum Alperen. Ben sana şimdi göstereyim. Allah sana. Al sana. Sen buna gittin, al sana.
Dur, dur vurma, dur vurma. Aa, vurma, vurma anneciğim, yardım et. Kimse yok mu, biri yardım etsin. Aa, aa, vurma, vurma diyorum, vurma.
Ne oldu lan? Ne oldu? Al sana, al sana, ne oldu? Şimdi kimin motor çetesinin daha güçlü olduğunu öğrendin mi lan? Öğrendin mi? Allah sana, al sana.
Aa, tamam, tamam yapma, özür dilerim. Senin motor çeten daha güçlü. Aa, ağzım, burnum.
Pislik herif. Ne oldu lan? Ne oldu? Sen bu dayağı çoktan hak etmiştin. Çoktan hak etmiştin.
Hı? Efekan kardeşim iyi misin? Yakalamış Alperen'i.
Vay, bir de ağzını burnunu kırmış. Ben de adamı kovalarken kaza yaptım. Gördüm abicim, gördüm ya. Sen önüne niye bakmıyorsun?
Bunlar da kurşun kollarından geçmiş.
Bir şey yok ya, bir şey yok. Sıyırmış, doktor öyle dedi.
Benimki de sıyırmış Allah'tan, bir şeyimiz yok.
Efekan bana ne yapacaksın? Bırak lütfen gideyim.
Arkadaşlar sizce bu Alperen'e ne yapalım? Yorumlarda yazın.
Bebek gibi gözü Hasan'ı vurdular. Bana da kaza yaptırdılar.
Bu Alperen iyi bir ceza hak ediyor.
Bir de sizin evi de taradılar.
Aynen öyle. İyi bir ceza hak ediyor bu.
Lütfen bırakın gideyim, yalvarırım.
Arkadaşlar sizce biz bunun ağzını burnunu kıralım mı? Gerçi kırdım ben ama.
Bu Alper'in cezasını YouTube'daki arkadaşlarımız belirlesin o zaman.
O zaman buna ne ceza verelim? Herkes yorumlarda yazsın.
Motor çetesini beğendiyseniz de videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın.
Böyle videolardan ilk size haberdar olmak için bildirimleri de açın.
O zaman videoyu herkes en sevdiği arkadaşını göndersin.
Kartlara tıklayarak da diğer videolarımıza gidebilirsiniz.
Burnum.
Sus sen sus. O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.
Sen misin hayatım fakir? Neredesin fakir?
Miray yanıma gel.
Bu fakirin sesiydi. Hemen gitmeliyim. Mezarlıktan geliyor bu ses. Hemen fakirimin yanına gitmeliyim. Geliyorum fakir. Bekle hayatım. Fakir geliyorum. Geliyorum. Kurtaracağım seni hayatım. Kurtaracağım. Fakir geldim hayatım. Geldim. Kurtaracağım seni fakirim. Geldim hayatım.
Miray buradayım hayatım. Miray kurtar beni Miray, çabuk. Çabuk Miray, beni yiyorlar burada Miray, kurtar beni.
Fakir hayatım kurtaracağım seni. Kurtaracağım, açıyorum burayı. Fakir iyi misin sen? Ne yapıyorsun orada fakir? Çabuk çık oradan.
Miray, Miray yardım et bana. Miray kurtar beni. Haydi Miray, çok acıyor canımı, çok acıyor burada Miray.
Tamam hayatım tamam. Kurtaracağım seni, merak etme hayatım. Seni çıkaracağım oradan, bekle. Fakir ne oldu hayatım bana fakir, ne oldu, yardım et. Ben niye buraya düştüm fakir?
Haha Miray, ben o bildiğin kocan fakir değilim. Ben artık ölü fakirim. Hem ölü hem kötü fakir. Sen burada kalacaksın Miray.
Fakir hayır hayatım, çıkar beni buradan fakir. Sen böyle bir insan değilsin fakir. Çıkar beni.
Hayır, sen oradasın. Kapıyorum üstünü şimdi. Hadi ben gidiyorum.
Hayır fakir, bırakma beni burada, hayır. Ne oldu ya? Gerçek değil miydi bu? Rüya mıydı bu? Aman Allah'ım. Hemen zengin abimin yanına gitmeliyim. Çok korktum, çok korktum. Hayır, çok korktum. Çok. Zengin abi sana geliyorum. Çok korkuyorum zengin abi. Rüyamda neden fakir bana öyle davrandı? Acaba benim yüzümden mi oldu? Fakir. Neden sen bana öyle davrandın fakir? Beni niye mezara koydun fakir?
Fakir kardeşim, sen neden öldün ya? Neden beni bıraktın ya? Ulan kardeşim seni çok özleyeceğim, çok. Ha? O Miray'ın sesi mi? Miray, ne oldu Miray? Miray gir içeri Miray, ne oldu sana Miray? Çabuk Miray, ne oldu? Ne oldu Miray? Miray ne oldu? Söyle, anlat çabuk.
Zengin abi, zengin abi rüyamda fakir. Fakirin mezarının yanına gidiyordum. Fakir beni mezara koyuyordu zengin abi, çok korktum. Zengin abi çok korkuyorum.
Korkma artık, korkma. Ben yanındayım senin. Bir anda görmüş olabilirsin. Öyle bir şey olmaz. Ben girip kontrol edeceğim.
Dilek olmadı. Zaten seni tuzağa düşürdük biz. <laughs> Bu kadar. Evet arkadaşlar. Ayça'nın etrafını sarın bakalım.
Birader saralım birader. Hallederiz birader. Tamam kuzen, saralım etrafını, sıkıntı yok ki. Hallederiz. Ayça artık bizim tutsağımız birader. Ulan Granny birader, sen çok akıllısın birader.
Boş yapma da. Haydi sar şunun etrafını.
Ayça hayır, Ayça seni tuzağa düşürdüler Ayça dur dur Ayça dur. Lan oğlum durun lan, Ayça'yı tuzağa düşürdünüz lan, alın lan hepiniz ölün oğlum, hepiniz ölün, al lan sen de, sen de al oğlum, sen de al, sen de al lan sen de. Lan Granny oğlum sen Ayça'ya ne yapıyorsun lan, niye tuzağa düşürdün bu ufacık kızı?
Hey, Keremkomiser senin nereden haberin oldu ya? Keremkomiser çok teşekkür ederim. Yoksa beni bunlar ne yapacaktı, kurtardın beni ki.
Ayça benim görevim bu. Sizleri kurtarmak. Bu hainler var ya, bu hainler. Baldi ile Squid Game öğretmenin işini bitireceğim. Onların işini bitireceğim. Onlar günlerini görecekler. Ve sen Granny, sen de bittin oğlum.
<laughs> Keremkomiser özür dilerim lan. Tamam bir daha yapmayacağım ya. Keşke gelmeseydin de.
Geleceğim tamam mı? Merak etmeyin, hemen yanınızda olacağım. Bebek
Çocuklar, ne yapıyorsunuz lan? <laughs>
Hüsamettin ne yapıyorsun sen? Keremkomiser nerede?
Keremkomiser yok artık. Siz de yoksunuz. Artık bu şehir bizim. <laughs> Burası artık büyülü kapı. Büyülü kapılardan ancak büyülü adamlar geçer. Siz oradasınız. Çıkamayacaksınız. <laughs> Haydi ben gideyim bari. Şehrin geri kalan kısmını ele geçireyim. Konuşmayı kes lan. Konuşmayı kes. Haydi siz burada kalın da biz şehri ele geçirelim granny kardeşimle.
Ulan Rüzgar ne yapacağız ya? Burada kilitli kaldık, kapı gerçekten açılmıyor ya. Hadi bakalım gideyim bakalım. Ha, orada telefon var, yaşasın yaşasın. Rüzgar bu bebek askerin numarası neydi biliyor musun?
Biliyorum Arda, biliyorum, yaz. 1 1 2 2 3 3 4.
Aferin lan Rüzgar. Her şey de aklında senin var ya. Hey Siri 1 1 2 2 3 3 4 numarasını ara.
Alo alo, ses versene, sen kimsin?
Bebek asker benim ben. Arda Arda Örümcek Arda. Hüsamettin'in kötü ikizi ve Granny şehri ele geçirme planları yapıyor. Bizi Kerem komiserin odasına hapsetti. Benim dışarıda olaya müdahale etmem lazım.
Ben onları hallederim. Ben zaten çatıdayım.
Sen bizi kurtar tamam mı? Sen bizi kurtar, onların icabına bakarız.
Tamam tamam. Bir şey olursa arayın beni. Haydi görüşürüz.
Granny, Granny. Tüm şehir bize kaldı dostum. Tüm şehir bize kaldı. Haydi şu hastaneyi parçalamaya ne dersin? Hastaneyi yıkalım, oraya yeni karargah bölgesi yapalım.
Mantıklı dedin, mantıklı. Gidelim yıkalım şu hastaneyi. Hüsamettin. Ulan Hüsamettin hadi gel gel gidelim kıralım şu hastaneyi yıkalım.
Haydi Granny başlayalım o zaman. Sen oradan dök, ben buradan dökeyim. Haydi kır Granny, kır Granny, yıkalım. Bu şehir artık bizim.
Yaşasın. Bu şehir artık bizim, bizim bu şehir. İşte bu. Her yeri yıkıyoruz.
Oğlum yıkmayın lan orayı. Ulan bittiniz lan siz. Lan buraya bakın. Alın oğlum alın lan alın lan ölün oğlum ikiniz de ölün. Alın lan alın gidin. Ah be. Ulan lan ulan büyüleri de gitti. Şehir eski haline geldi. Oh be. Arda, Rüzgar geldim lan.
İki ise Arda zengin olsun, iki ise mikise.
Amca ne oluyor amca, ne oluyor ya, ne oluyor, sen nasıl bir büyü yaptın? Lan oğlum ne oldu lan, ne oldu lan, geldik herhalde, tekrar zengin oldum galiba. He? Ulan yaşlı amca neredesin yaşlı amca? Yaşlı amca gitmiş ya. Ulan kimse kalmamış. He? Lan sandık var burada, sandık. Bakalım. Ulan zengin olduk lan, zengin olduk. Şu payalaya bak, payalaya bak, aman Allah'ım aman Allah'ım. Ulan bir sürü paya var. Ulan zengin oldum lan, ben zengin oldum. Ay şu payalaya la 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 la, hepsini at cebe, hepsini cebe at. Ulan işte bu be, işte bu be. Ulan yaşlı amca teşekkür edeyim sana, teşekkür edeyim ya. Zengin oldum, inşallah bir gün sürmez bu zenginlik. Ulan mükemmel bir duygu zengin olmak.
Şimdi her şeyi satın alacağım, her şeyi mükemmel olacak, mükemmel. Haydi gidelim bakalım. Zengin oldum şimdi, ben gideyim marketi satın alayım, marketi alacağım önce, market benim olacak. Hemen gidip şu marketi satın almam lazım, hemen giyeyim bakayım içeyi. Marketçi amca, marketçi amca, ben bu marketi satın almak istiyorum. Neredesin? Heh, buradasın. Selamun aleyküm. Ben bu marketi satın alacağım amca, satın alacağım.
Sen bu marketi satın mı alacaksın lan? Senin paran mı var lan cebinde köpek herif he? Cebinde para mı var oğlum senin?
Elimdeki payayı görmüyor musun sen he? Elimdeki payayı görmüyor musun oğlum? Alacağım diyorum. Ne kadar lan bu market, ne kadar?
Market ne kadar biliyor musun? Para yetmez senin bunu almaya. Sakız bile alamazsın lan o parayla. 3000, 5000, 3000 dolar lan bu market.
Ulan görürsün lan sen. O kadar payı vereceğim, hatta onun iki katını vereceğim sana. Al lan, al lan, al lan, hepsini al lan, al sana, al lan sana, al lan sana payı, al lan sana, al sana market payısı, al oğlum, al işte, al lan, al lan.
Ula bu kadar para ne la? Sende ne arıyor la bu kadar para? Tamam tamam satıyorum, al market senin olsun artık.
Ha işte böyle adamdan böyle marketi satın alıyorlar oğlum. Dünyanın en zengin insanı oldum ben.
O zaman hayırlı uğurlu olsun sana. Haydi güle güle kullan bakalım bu marketi.
İşte bu be, haneme hayırlı olsun bu market be, işte bu kadar. Abi sana şey diyeceğim bir de. Ben çok zenginim ya, bu marketi de satın aldım. Artık ben araba almak istiyorum. Nereden bulabilirim araba ben? Araba söylesene bana.
Arda abi, benim arabam var. İstersen onu sana hediye edebilirim. Hatta ben senin kölen bile olabilirim.
Kölem mi olacaksın? Tamam. Kabul abi, kabul, kölem olabilirsin. İşte bu be. Hem zengin oldum, hem arabam oldu. Hemen köle yaptım kendime. Mükemmel.
Onların işini bitirdik. Onlar şu an hapishanede. İşte bu kadar.
Ben gidip onları bir göreyim ya. Ben gidip onlara bir bakayım. Merak ederim. Gel onlara gidip bakalım. Bebek asker, her şey için teşekkür ederiz sana. Helal olsun bebek askere ya. Helal olsun ya. Bizim yapamadığımızı bu yaptı. Ülkeyi, şehri büyüden kurtardı. Bizi de kurtardı. Kerem herkesi kurtardı. Herkesi kurtardı. Aferin ona, aferin.
Allah bebek asker çok iyi Arda ya. Çok iyi ya. Onu aramıza alalım. Artık o da bizim arkadaşımız olsun.
Doğru diyorsun, doğru. Aramıza alalım, arkadaşımız olsun. Haydi gidelim de şu iki aptalın durumlarına bakalım. Ne yapıyorsunuz oğlum? Ne yapıyorsunuz lan? Yakalandınız ha? Yakalandınız oğlum. İşte siz bu kadarsınız. <laughs>
Lan oğlum bak biz buradan çıkarız ha. Biz buradan çıktığımız zaman size gösteririz gününüzü.
Arda, Arda, Rüzgar çok konuşuyorsunuz lan. Bak biz buradan çıkacağız oğlum. Biz dünyanın sonuna kadar biz burada değiliz, haberiniz olsun.
Aha değilsin değilsin, görürüz bakalım. Siz önce oradan çıkın da ondan sonra haberleşiriz koçum.
Arda bu hapishanenin bir özelliği var. Onların konuşmasını istemiyor musun? Susun diyeceksin. Bunlar bir daha konuşamayacak. Susun oğlum, bir daha konuşmayın. Bak konuşuyorlar mı Arda? He? Konuşmuyorlar değil mi? İşte böyle oğlum, böyle susarsınız.
Ulan Rüzgar, ulan Rüzgar çok akıllısın ha. Ben bilmiyordum bunun böyle bir şey olduğunu. Oğlum susun, konuşmayın, delirtmeyin bizi. Bizi bir daha Bizim şehrimize saldırmayın tamam mı lan? Videoyu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Seviyorum hepinizi. Haydi görüşürüz Minecraft ailesi. Kendinize iyi bakın.
<laughs> Bu şehirde yine ben birilerine kötülük yapacağım. Acaba kime yapsam? He? Hüsamettin değil mi o? Arda'nın yanına gidiyor herhalde. O zaman buldum kime kötülük yapacağım. Büyüyü başlatalım. Arda'yı al küs, Hüsamettin'le birlikte küs. Hocam makalla makalla kala kata kata kayboluz. İşte bu kadar.
Lan ne güzel uyuyorum ya. Harika uyuma. Lan oğlum bu ses ne ha?
Lan haydi uyan lan haydi uyan. Lan oğlum ne oluyor lan?
Hüsamettin'in sesi bu. Doğru ya. Biz onunla bugün havuza gidecektik. Yine uyuyakalmışım ben ya. Oğlum lan ne oluyor lan ne oluyor?
Ulan Ayda da havuza gidecektik ya, hala uyuyor bu çocuk herhalde. Lan uyan Ayda, uyansana lan, uyansana, nerede kaldın, uyan Ayda. Zile basayım Ayda da uyansın anasını satayım ya. Lan Ayda uyan lan Ayda uyan. Lan ne oluyor oğlum, ne oluyor lan, ne oluyor?
Ay olamaz, ne oluyor lan ne? Merhaba diyorum. Lan domuz var burada, git lan buradan. Bu köylü amca. Köylü amca nasılsın? Köylü amca konuşsana konuşsana. Hüsamettin gel gel gel. Hüsamettin. Ulan bu köylüler konuşmuyor lan, konuşmuyor, ne yapacağız?
Ne konuşmuyor mu? Nasıl konuşmuyor lan ya, nasıl?
Vallahi bilmiyorum ki Hüsamettin, konuşmuyorlar işte ya, konuşmuyorlar. Gel köye doğru gidelim bakalım, haydi gel Hüsamettin. Ulan orada bir daha var lan, burada da. Köylü amca merhaba köylü amca, konuşsanıza benimle, niye bakmıyorsunuz bana? Kaçma sana lan, kaçma, gel buraya köylü amca, gel lan, kaçma diyorum sana. Ya nerede bunlar oğlum, bunlar niye konuşmuyor ya? Bismillahirrahmanirrahim. Ulan bunlar ne, burası ne böyle? Selamun aleyküm lan, konuşsanıza benimle. Lan bir şey de bir şey. Ulan bunlar hay bir salak hay bir salaklar ya. Oğlum nerede bunlar ya, neredeler ya? Allah'ım ya Rabbim, niye konuşmuyorsunuz siz oğlum, bunlar ne, burası ne böyle? Hüsamettin ne yapacağız oğlum, bunlar hiç konuşmuyor konuşmuyor.
Vallahi bilmiyorum Ayda, bilmiyorum ya, ne yapacağız, niye konuşmuyor bunlar ya, neye geldik, Granny ne yaptı bize ya, neye attı bizi?
Vallahi Ayda ben çok korkuyorum çok, ne yapacağız burada diye.
Evlatlar buraya gelin.
He? Hüsamettin, Hüsamettin duydun mu sen de sesi duydun?
Niye be dev abi beni?
Benim karnımı mı doyuracaksın sen? Tamam tamam bırakıyorum. Zaten siz benim dişimin kavuğuna yetmezsiniz. İn lan sen de aşağı velet.
Teşekkür ederim. Aa, ne yapıyorsun, niye atıyorsun beni? Ya dev abi beni niye Böyle ya? Her yerim kıyıldı senin yüzünden.
Rüzgar oğlum iyi misin, iyi misin?
İyiyim herhalde Keremkomiser, iyiyim ama canım çok acıyor.
Lan kendi aranızda konuşmayı kesin. Şimdi beni götür bakayım yemek yeme. Am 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 am, karnım çok aç ya.
Haydi takip et o zaman beni.
Ama sakın evlere zarar vereyim deme. Seni mahvederim bak ona göre.
Tamam lan tamam. Hiçbir yere zarar vermeyeceğim.
Hüsamettin, Dave buydu galiba. Bak bakayım sen önden oyda mı?
Tamam bakıyorum bakıyorum, gel bakalım. Lan dev buyda, dev buyda. Ulan lan Keremkomiser de oyda. Baksana Keremkomiser oyda. Gel lan gel buraya dev, senin ağzını kıracağım. Sen rüzgarı mı düşürdün lan, Allah sana Allah sana Allah lan al oğlum al oğlum. Lan bu çocuklar ne yapıyor orada? Şimdi ezilecekler. Lan bırakın lan. Lan vurmayın oğlum deve, vurmayın. Gelin buraya, öldürür lan sizi.
Lan gıdıklamayın lan ayağımı. Gıdıklamayın oğlum, gıdıklamayın.
Oğlum Hüsamettin buna bir şey olmuyor lan, gel gidelim hadi. Kaç kaç Hüsamettin kaç. Lan Rüzgar. Rüzgar. Lan Rüzgar konuşsana oğlum, konuşsana, ne yaptı bu dev sana?
Arda, Hüsamettin çabuk buraya gelin çabuk.
Tamam Keremkomiser tamam, geliyorum geliyorum. Lan bu deve diye bir şey olmadı böyle, vurduk vurduk o kadar ya.
Hüsamettin ne yaptığınızı sanıyorsunuz siz ya? Koskocaman dev oğlum o, koskocaman. Sizi tek hamlede mahveder o. Ben o devle anlaşmayı yaptım. Merak etmeyin. Rüzgar iyi olacak. Sadece kolu kırıldı herhalde onun. Şimdi ben deveyi yemek yemeye götüreceğim. Ondan sonra şehir rahatlayacak.
Ya Keremkomiser öyle yerde görünce çok korktum. Çok bir şey oldu sandım ona. Ama iyi ki de ölmüşüz ya.
Lan salak mısın lan sen? O koskocaman dev. Duy ne dedi duymadın mı? Ayağım gıdıklanıyor dedi. Ayağım gıdıklanıyor.
Olsun, en azından intikamımızı almış olduk.
Lan konuşup durmayın. Karnım aç. Yoksa tüm şehrinizi yerim ona göre.
Tamam tamam, yeme yeme sakın yeme sakın. Haydi gel takip et bakalım beni. Çocuklar siz de Rüzgar'ı hastaneye götürün, tamam mı? Tamam Keremkomiser tamam, biz Rüzgar'ı hastaneye götüreceğiz. Şimdi ayak altından kaşınalım da dev bizi ezmesin. Çocuklar size bir şey daha diyeceğim. Dev şu an zaten bizi duymuyor. Gidin tüm şehre haber verin. Yarış parkurunun oradaki arka tarafa gelsinler. Annenize babanıza herkese, ama silahlı gelsinler. Devin işini orada bitireceğiz, tamam mı? Ama siz sakın gelmeyin sakın. Tamam Keremkomiser tamam, gelmeyeceğiz merak etme. Ama biz herkese haber vereceğiz. Aferin çocuklar size, aferin. Sizlere güveniyorum ben. Haydi bakalım gidin şimdi.
Benim yemeklerim nerede kaldı? Yemeklerimi istiyorum ben.
Yemeklerin hepsi burada işte koca dev, görmüyor musun? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, tamı tamına 8 tane yemeğim var. Şimdi sana yemeklerin hepsini vereceğiz. Hazır mısınız Minecraft Hakan şehri halkı? Hazırız Keremkomiser, hazırız. Merak etme sen. Bizim şehrimize saldırmak neymiş görecek gününü.
Ulan hem bizim şehrimize saldırıyor hem benim oğlumu rehin alıyor he. Ulan bitirdim lan seni de, bitirdim şimdi.
Ne diyorsunuz lan siz? Bana yemeğimi verin hadi, yoksa sizi yerim.
Hey dev, şimdi sana yemekleri yolluyoruz. Ağzını aç bakalım.
Haydi haydi. Bekliyorum, çok acıktım. Aa!
Hazır mısınız Minecraft Hakan'ı şehri? Haydi o zaman şu deve gününü gösterelim. 3, 2, 1,
Lan bu yemek değil lan, ne oluyor lan, ne yapıyorsunuz siz, bana atmayın lan, canım acıyor.
Evet arkadaşlar, devin sonunu getirdik. Dev bitti, öldü. Minecraft Hakan'ı şehrini savundu.
Tabii Kerem komiser tabii. Ulan onlar kim benim yeğenime saldıracak, benim şehrime saldıracak lan. Onların canını okuruz böyle. Minecraft Hakan'ı şehrine saldırmak için yürek yemek gerekir. Çünkü o çok iyi.
Evet arkadaşlar, bugünkü videonun sonuna geldik. Eğer videoyu sevdiyseniz like atıp kanalıma abone olabilirsiniz. Ve bildirim zillerini açmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Güle güle. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.